Diyelim ki az önce örneğinizden yola çıkarak beş tane komşuyu bir araya getirdiniz belediye olarak. Ya da beş komşu bir araya geldi. İşte bir, bir dönümlük bir arazi ortaya çıktı. Sen oradaki e, imarını ve e, yoğunluğunu arttırırsan o dört komşu bir müteahhite verip orayı zaten kendi içinde kentsel dönüşümünü yapabilir ve rantı, oradaki rantı da yine oradaki vatandaş e, kazanmış olmaz mı? Yani illaki TOKİ'lerin kapsamında mı yapılmalı? Yani vatandaş kendi kentsel dönüşümünü yapamaz mı?
Yapabilir, yapabilir. Boş arazilerde onu yapmak mümkün. Böyle kent yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde şöyle bir problem oluyor. Şimdi kentsel dönüşümün mantığı şu. Sadece o insanların yaşadığı evleri yeniden yıkıp yapma mantığı değil. Çünkü orada sokaklara araç girmiyor. Otopark problemi var, yeşil alan problemi var. Sosyal donatı problemi var, cami, itfaiye giremiyor.
İtfaiye giremiyor, ambulans giremiyor.
Şimdi onlardan onlardan yapacağın kesintilerle onları da ortaya çıkarman gerekiyor. Böyle bir problem var.
Evet.
Ama çözülmeyecek şeyler değil. Ya yeter ki yapmış olduğunuz şey de yapmış olduğunuz şeyde vicdanınıza atmayın.
Evet.
Vicdanen inanın, o vatandaş da sana inanır. Niye inanmasın ya?
Doğru. Başkanım yavaş yavaş toparlıyoruz.
Ben son sorumu sorayım.
Programımızın sonuna geldik. Sor sevgili Aytuğ.
Olur mu Zafer? Yani arkadaşlar işaret ediyor. Başkanım şimdi e, elimizde reel bir gerçek var. iki bin dokuz yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi e, AK Parti'nin e, arkasında e, seçimi ikinci sırada tamamladı.
Evet.
Yani burada aslında bir e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı mevcut. Eğer ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi, il başkanlığı, ilçe e, başkanlığı e, uygun gördüler. Genel merkezinize uygun gördü. Orhan Bayram'ı Cumhuriyet Halk Partisi'nden Yüreğir adayı yap, yaparlarsa partinizi orada birinci parti hale getirebilmesi için başka e, partilere oy vermiş vatandaşlardan da oy almalısınız.
Oy almaya ihtiyaç. Yani AK Parti'den de Milliyetçi Hareket Partisi'nden de oy almalı.
Değil mi? Ya da hiç partiye yeni gençlerden, mesela yeni oylardan oy almalısınız.
Evet. Evet.
Orhan Bayram'a niçin oy versin? Şu anda bizi seyreden AK Partililer, Cumhuriyet Halk Partililer zaten sizi tanıyor.
Evet. Ya ay Cumhuriyet Halk Partililer de tabii canım.
Milliyet değil mi? Niye oy versin ki e, mevcut bir Cumhuriyet Halk Partisi e, oyunun üzerine oy alıp orayı kazanasınız? Neden efendim?
Evet. Can, can, <laughs> can, can alıcı soru bu.
Geldik. <laughs>
Evet.
Şimdi vatandaş niye bize oy verecek? Bir. Şimdi Adana'da yıllarca etnik kimlikler üzerinden bir siyaset yapıldı.
Evet.
Projeler Adana'da hiç konuşulmadı. Dikkat ederseniz ben bakıyorum. Projeler olan hiçbir arkadaş yok. Biz Optimum'un oraya bir yirmi bin, yirmi bin kişiye iş sözü veriyoruz dedi. Herkes konuşmaya başladı.
Olay oldu.
Olay oldu. Niye biliyor musunuz? Umut olduk, umut. Biri yapar, biri yapamaz. Belediye bu kadar işçi alır, alamaz. Ama umut olduk. Bu memleketin aş ve iş problemi var.
Bu memleketin bir abilik mol, e, rol modelliğine ihtiyaç var. Şimdi biz yeni, yeni oy kullanacak genç arkadaşlarımızın oylarına talibiz. Niye? Hepsinin aş ve iş problemi var. Hepsinin üniversite problemi var. Hepsinin barınma ihtiyaçları var. Şimdi on sekiz yaşında adam oy kullanacak. üç yıl sonra evleniyor. dört yıl sonra evleniyor. Nerede barınacak bu? Yani o yüz metrekarelik evin üzerine bir ev daha mı yapacağız? Yapma şansın yok. Belediye zaten var olanı yıkmaya göz dikmiş. Onun için aş ve iş problemi bu işin en önemlisi. Bir, iki, huzurlu bir kent yaratmak bizim vazifemiz. Onların kol kola dolaşabilecekleri, ailesiyle gidip oturabilecekleri. Yüreğir'de bir tane çay bahçesi yok. Onu anlattım size zaten.
Evet, doğru.
Tekrar tekrar anlatmanın gereği yok.
Gerek yok.
Çünkü ufuklarında öyle bir şey yok. Yani çay bahçesi olursa kızlı, kadınlı, erkekli yan yana oturacağız. Olmaz. Haremlik, selamlık orada bir şeyler yapmak gerekiyor. Bizim geleneklerimize, örf ananelerimize aykırı durumlar ortaya koyuyorlar. Biz millet olarak, millet olarak tarlada, fabrikada herkes yan yana çalışmış. Kimse kimseye halaylarımız, halaylarımızda da bir gün bir, bir anekdot <laughs> anlatayım.
Halaylarımızda da birlikte halay çekmişler.
Bir gün birine el uzattım. Ben de de e, uzattım. Tamam dedim, problem yok. Neyse aradan yarım saat geçti. Akrabam. Yani ya, yakınım. Neyse halaya tutacağız. Bir baktım halaya, halaya tutacağız. Ne oldu dedim. Ya dedi karıştırma. Şimdi biz birileri bize bir şey doğruymuş gibi anlatıyor ama onun yalan olduğunu, yanlış olduğunu tüm açıklığımızla anlatacağız.
Değil mi?
Biz, biz özür diliyorum. Biz kendini milliyetçi unsurlar olarak gören, kendini milliyetçi muhafazar, muhafazakar olarak gören, kendini dindar gören, kendini ötekileştirmiş olarak gören ama hepimizin ortak bir sıkıntısı var Yüreğir'de. Hepimiz yoksuluz. Kapa, biraz önce reklam arasında söyledim. Yokluğu bölüşeceğiz. Evet. Yokluğu bölüştüğümüzde ortak çatımız bu olacak. Ortak şemsiyemiz bu olacak. Arkadaşların oradaki seçmenlerin hepsinin yokluğuna biz ortak olacağız. Herkes mi yok? Herkes yok değil. Bir kısımda var. Var olanları da yücelteceğiz. Yok olanların üzerine artı değerler yaratacağız. Yaratacağız ki insanlar bize diyecekler ki çok şükür ya biz bu memlekette yaşanabilir bir belediye, yaşanabilir bir kentteyiz. Ondan sonra diyecekler ki oh be biz de Yüreğirliyiz.
Evet.
Yüreğirliyiz derken yüreğinden gelecek o ses. Böyle önüne bakmayacak. Bakın toparlıyorsunuz ama bir şey daha söyleyeyim.
Evet, toparlıyoruz, evet.
Optimumda yaklaşık birkaç yüz adam çalışıyor. Belki bine yakın adam çalışıyor. Çünkü birkaç vardiya var orada çalışan arkadaşlarla ilgili. Gidin orada sorun, deyin ki kaçınız Yüreğir'de oturuyorsunuz? O, oturmuyor.
Çoğu oturmuyor.
Alışveriş yaparken birkaçına sordum. Dedim ki ben Orhan Bayram şurada tanımıyorum dedi. Ben dedim ki şurada afişim var dedim. Bilmiyorum dedi. Ya dedim yüz yirmi metrekarelik afiş var dedim.
<laughs> Ya nasıl gö-, nasıl görmüyor?
Nasıl gö- nasıl görmezsin dedim bunu. Anlatabiliyor muyum? Ya dedi ki biz dedi sabahın erken saatlerinde bizi buraya getiriyorlar minibüslerle.
Uyuyarak geliyoruz.
Uyuyarak, uyuyarak geliyorlar çünkü. O, o göbekten o kavşaktan uyuyarak geliyoruz dedi. Buradan çıkarken dedi burayı görmeden çekip bizi dedi yüzüncü yıla işte başka mahallelere götürüyorlar. Biz bu onun üzerinde kültür evleri açılmış ya, keşke tezgahtarlık kursu açsaydın. Yani bir ürünün nasıl pazarlandığını anlatsaydın onlara.
Evet.
Keşke bu ürünün Bu ürünü pazarlarken ikinci ürünün nasıl satılabileceğini anlatsaydın.
Aslında çok önemli bir konu ha. Yani
Ya tabii tabii bak bak bakın çok önemli bir şey daha söyleyeyim. Doğmamış çocukların rızkı var bu dünyada.
doğru.
Elimde burada bir, bir veri var. Eğitimde seksen altı bin tane öğrenci var Yüreğir'de. seksen altı bin. Ne demek bu biliyor musunuz? Eğitim süresi kaç yıl? on bir on iki yıl. on yıl sonra seksen altı bin tane adam aş ve iş kaygısı yaşayacak. Ne yirmi bini ya? Ne yirmi bini? Hiçbir şey yerinde kalmıyor ki. kırk yılda bir birileri ölüyor, birileri alttan yetişiyor. Bakın bir tane adam dedim yani bir nal.
Evet. Bir çivi, bir nalı.
Bir nal. Bir nal, bir çivi, bir nal, bir nal, bir at, bir at, bir komutan, bir komutan, bir memleketi kurtarır. Allah bize kısmet ederse biz de onlardan olmayın. İnşallah bize nasip eder diye düşünüyoruz.
Evet başkanım, arkadaşlarımız, yayın akışımız devam edecek çünkü e, programlar var.
İnşallah efendim. Programlar var bizden sonra.
E, gerçekten dolu dolu ama biz bu programların sayısını arttırmamız lazım. Sevgili e, Orhan Başkan çok dolu.
Başkanı radyo, radyoya, buradan radyoya geçiyor mu?
Zaten bu programdan sonra da saat e, on yedi otuzda da Radyo Ses'te kendi reklamımızı da biraz yapalım başkan.
Yapın yapın. Radyo Ses bir doksan sekiz nokta yedi.
doksan <laughs> yedi. Radyo Ses'te de seçime doğru programına konuk olacak başkanım. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Hani birazını da burada konuşmadıklarımızı da biraz radyoya ayıralım.
Tamam.
Çünkü orada da sorularımız olacak. E, ayaklarınıza sağlık. E, son sözlerinizi de bir alalım, öyle bitirelim.
Ben son ben son söz olarak Adana'da geçen hafta yaşanan çok üzücü bir olay vardı. Ee, hem bir genç kardeşimiz vefat etti.
Evet.
Otobüsün çarptığı. Ee, Anadolu Mahallesi. Benim de doğduğum.
altı yaşında bir küçük çocuk öldü.
Evet, altı yaşında bir evladımız, Allah rahmet eylesin diyorum.
Allah rahmet eylesin.
Bugün de şoför arkadaşımız vefat etti.
Keder, evet, kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Aynı zamanda şoför arkadaşlar, genç arkadaşımız, o da vefat etti. Allah rahmet eylesin diyorum. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum. İnşallah Adana bu işlerle bir daha anılmaz. İnşallah güzel günler görürüz. İnşallah her şeyin en iyisi olur diye umut ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sözümüz çok. Başka program sözü daha alacağız sizden.
<laughs> Tamam. O programlar çok. Daha sizi çok biz ağırlarız burada. Evet Ayfun.
Evet, renkli bir programdı ve bence programın başında demiştim ya ben, hayırlı bir program olacak inşallah diye. E, Sayın Orhan Bayram'ın özellikle de e, iş arayan e, binlerce e, seyircilerimize biraz e, gönüllerine umut serptiyse ne mutlu bizlere. Ben kendisine programa katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Siz değerli seyircilerimize de bizi izlediğiniz için size de teşekkür ediyoruz. Evet Zafer.
Evet efendim, A'dan Z'ye Siyaset programı bitti ama gerçekten dolu dolu bir program oldu. Biz böyle dolu konuklar geldiğinde e, hani böyle hizmet aşkıyla, projelerle dolu e, konuklarımız, siyasetçiler geldi, inanın mutlu oluyoruz. Çünkü eminim ki e, ekranları başında sizler de en azından e, dinleye, dinlemeye değer bir şeyler buluyorsunuz ve bizi takip ediyorsunuz. Efendim e, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir defa daha tekrarlayalım. Bugünkü konuğumuz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yüreğir Belediye Başkan Aday Adayı Sayın Ömer e, Bayram, Orhan Bayram oldu.
Orhan Bayram.
Özür diliyorum. Bu kadar da çok konuşunca yanlışlıkla yapıyoruz. Orhan Bayram oldu. Bir başka programda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Sunar, ince belli kantosunu sunar.
Nefis olmuş belli belli, lezzeti bunun ince belli. Tutması kolay, lezzeti olay, mısır yağı deyince sunar. Ay ay. Hem marifetli hem ince belli, mısır yağı.